Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video gelmiyor çünkü sınavlarım vardı arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmediği için sınavlarıma çalıştım. Kusura bakmayın. Ve düşündüm bugün <laughs> bir şey atayım dedim kafam. Zaten ben yarın açacaktım, unuttum arkadaşlar. İşte şu sınavlar muhabbeti falan işte. Evet, bugün değişik bir oyun oynuyoruz. Burada kaldım ya. Buradan çıksana. Abi burada kaldı. Bir de çok çok gerçekçi yaptıkları için arkadaşlar. Az önce hiç kasmadı, şimdi başladı ağzına edeyim ya. Her de video çektiğimde oluyor ya burada. Az önce de oynuyordum ben bu oyunu arkadaşlar. Oğlum çıksana. Bak buradan çıkmasını biliyorsun ama. Ya oğlum, oyunun bug'ı mıdır ne, neyidir artık. Çıkamıyoruz burada. Burada bir kaldım ya, çıkamıyorum. Heh, çıktım artık, tamam yeter. Evet arkadaşlar, başlıyorum artık. Evet, yağmurlu bir havadayız. Garip garip sesler geliyor. Evet, sıkıyorlar insanlar birbirlerine ya. Evet, ya da siren kafayı sıkıyorlar. Arkadaşlar görüyorsunuz burada. Evet, burada böyle ya, sen mi sıkıyordun lan? Terbiyesiz. Evet. Ben şuradan bir aşağı ineyim. Burası çok saçma. Evet, şimdi güzelce bir kötülük ormanından geçeceğiz. Kötülük ormanı buradan gidiyor. Ve siren kafa kesinlikle şunun içindeydi. Hep buraya geliyor çünkü arkadaşlar siren kafa. Ben de o yüzden bak sıkmayın ağzına sıçtıklarımı. Evet, siren kafa burada olduğunu düşünüyorum ama yok. Eh, buradaymış. Ben biliyordum arkadaşlar. Yani siren kafa çoğunlukla buraya geliyor ve oradaki insanları öldürüyor. Sonra da zaten oradaki insanlar bittikten sonra da buraya geliyor böyle. Buradan geçemiyor tabii siren kafa. Bu takılıyor bazen <laughs> siren kafa arkadaşlar. Evet oğlum, ben nereye gidiyorum ya? Yol buradan. Evet, insanlar çatıya çıkmış. <laughs> Biliyordum zaten kasmasını. Ben kesip gel gelden geliyorum arkadaşlar. İki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Açılıyor az önce bu çok talihsiz bir olaydan sonra. Evet. Oh, lan şansıma bak. Az önceki yerde doğduk. Ve insanlar yine aynı. Ha yok, baş, başka bir map'e geldim. Az önceki map'e zaten asla bulamam. Bu serverlardan belki bulursam bulurum. Görüyorsunuz yani mekanikleri değişik. Vücudumuzu da gösteriyor. Arkadaşlar bu oyunda kalıplı böyle şişman adamlar var ya, o adamlardan giymeyin bak. Yoksa vücudunuz gözükmüyor şişmanlığınızdan. Evet.
Şimşek çakıyor, görüyor musun? Onu bile yapmışlar. Yani oyun bayağı bir iyi yap. Oo. Siren kafa işte arkadaşlar, oradakilerini temizlemiş, şimdi buraya gelmiş. Oo, iki tane. Kim lan bu? Oo. Bu bu şey değil mi lan? Şu Devler Yaratık film, değişik bir oyun film vardı, animeydi o. İsmini unuttum ya. O oradaki yaratığın yaratıklardan biri. Onu koymuşlar. Ama çok biraz saçma olmuş. Böyle siren kafa arkamızdan kovalayacak. Siren kafa bırak beni. Şimşek çakıyor bak. Yakaladı. Yakaladı beni. Uy, yakalıyordu ama bak. Beni tam yakaladı. Evet. kırk dört bin dört bin sıfır seksen liramız var. Bayağı paramız var. Aa, şimdi bir şey almayacağım. Silah falan almayacağım. Gloç alırım belki. Bir gloç alalım. Zaten para bitmiyor bende. Hı, Gloç'umuzu aldık. Gloç da fazla bir mermi, fazla bir mermi de istemiyor. on iki mermi şarjörü var yani. Bu kadar sıkıntılı bir şey. Hı. Siren kafa bizim ben yanlış çukura düştü. Götünden vurdum seni. Siren kafa eskilerin efsanesi. Kötülerin kahramanı, iyilerin dostu değil. Pardon, iyilerin dostu. Siren kafanın hikayesini bilenler belki vardır. Bir tane çocuğu koruyor. Bilmem, öyle diye duydum. Bak üstten saldırıyor. Vallahi iyi, erkenden çekildim ha. Yuvama. Bak buraya gelemiyor. Geliyormuş. Abi gir istersen ya. Bak bak. Oğlum surat, oğlum surata bak ya. Çocuğa bakar mısınız? Erkek karışım çocuk çocuk. Nerede, nereye gitti o siren kafa? Allah çok iyi. Hayır. E, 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 para gitti lan başa. <laughs> Gloç'a gitti ama olsun, fazla fazla para değil arkadaşlar Gloç. Yani sıkıntı değil, ölsek de ölmesek de. Arkadaşlar sadece siren kafa yok. Şey, ses kaydedici yaratıklar var. Sonra yani o kırmızı kırmızı. Sonra o işte animedeki <laughs> yaratığı koymuş gerizekalılar. Sonra bir de Yeti var. Yeti geliyor. Çok zor. O Yeti zaten çok zor. Siren kafa en zoru ama Yeti ikinci er, e, are zorunda. Evet. Selamünaleyküm. Bak ben bu silahı almak istiyorum. İşte adam bin lira biriktirmiş. Benim para yetiyor, almıyor. Garip. Para yetiyor ama almıyor. Evet. Senin gizli yeri buradaydı bu arada. Nasıl giriyorduk buraya? Nasıl giriyorduk buraya? Abi benim Asya'da girebiliyordum. Heh. Tamam. Bir bok yok içinde ya. Hani Evet, buradan çıkmanın yolu bu kadar kolay. Aslında ben buradan çıkamam arkadaşlar. Eğilme tuşu gibi bir şey aktif ediyor, öyle çıkıyor. Herkes oluyor mu olmuyor mu diye bilmiyorum ama. Bu arada yeni karakterim çok garip. Belki buradan görmüşsünüz bak. Çok garip. İki, yani ben fazla fazla karakter depoladığım için arkadaşlar. Evet, ne alalım? Ha, Glock alalım ya. Glock aldık da şilet de alalım. Şilet kalkan oluyor diye biliyorum. Bakalım. Evet. Bak git. Vururum lan Glock'la seni. Buranın hastası benim lan. Ama adamlarda daha ağır silahlar var. Ben ne yapacağım şimdi? Ama alırım istersen. İşte arkadaşlar. Kalkan da ne boka yarayacağını hiç bilmiyorum. Yaratıkları kalkanla mı saldıracağım oğlum? Ne işi ya? Ha, bir sıksana kanka bana bir. Bir sıksana. Bir bana sıksın. Bakalım bir şey yarıyor mu? Sık. Sık. Hmm, gece oldu. İnşallah yeti gelir ya. Çok zor bir ihtimalle. Ah be, gene siren kafa, gene siren kafa. Abi yeti gelince bir tane adam konuşuyor. <laughs> İnşallah gelir de bu videoda gözükür. Evet, bir mekan. Oo. Bir şey bana hırladı mı az önce? Duydunuz mu? Bir şey bağırdı az önce. Fazla anlayamadım ne bağırdığını ama. Bu fenerlerden dört tane var arkadaşlar, bu devrelerden, bu çıkma yerlerinden dört tane var. Biri o ahırda, biri burada, biri de siren kafanın yanında oluyor. O da yani çok kötü. Siren kafa direkt bizi bulur. O da herhalde bunun yanındaki. İleride de işte mağara var arkadaşlar. Bu mağarayı göstereyim iler. İnşallah ilerideki mağaradır. Ben, eh, mağara değil mi? Aynen mağara. Doğru bilmişim. İler işte buradan da dümdüz giderseniz bu yeri bulursunuz. Mağaranın yeri işte bu. Mağarada mağaranın içi yok amına koyayım. O siktir. Abi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah geliyor. Allah geliyor.
Oh, kurtuldum. Bu da ağaç kılığına girmesin. Valla değişik siren kafa çok garip bir hayvan arkadaşlar. Ağaç kılığına giriyor manyak manyak. Yani deli bozuk bir yaratık. Yakında. O bu da. Adam öldürüyor pis, pis herif. Ha, uç. Bu kim lan? Sıkıyorum. Biliyor musun lan? Mık ailesi. Mık ailesi. Hı? Yemin ederim yok oldu. Bak o zaman vallahi yok olma özelliği mi var lan bunun? S C P Slenderman gibi. Sık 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 sık. Hepsi S C P'lerin hepsi kurgudur. Hepsi gerçek değil. Hadi kafasına sıkın, belki daha hasar alır. Ay götünden vuruyor ya. Bak kafasından sıkın da kafasını sallıyor ki. Abi dilenmi, dileniyor herhalde bu ya. Oo, dilenmiyormuş. Koş da bana bir tane vursana. Herkes üstüne gitmek istiyor bu yaratığın ya. Selamünaleyküm abi. Abim. Abim. Abim benim abim. Abim yaşlı yakışıklı siren kafa. Yakışıklı yok. Çürük siren kafa. Sık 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 sık. Abi. Ah oh şükür. Bu ne boka yaradığını bilmiyorum bu. İşte az önceki heykel. Herhalde gündüzlüğü çağırıyor. Şey gibi. Neydi Yüzükler Efendisi? Buradan geçemezsin. <laughs> O sahne çok komikti ya. Buradan geçemezsin. Bir de onun komik montajını yapıyorlar. Buradan geçersin. Geçemezsin diyorlar, sonra geçiyor. Bak bak arkada da olacağım. Bu gelirler sonra belki bizi yakalamaz inşallah da. Bu arada arkadaşlar şu yan kısımlarda siren kafa olabiliyorsunuz. Milli ho long horse yani uzun uzun at uzun at olabiliyorsunuz. Karton yani. Karton işte bizim bildiğimiz karton. Karton kedi. Karton kedi yani. Siren kafa da siren kafa. Bu kadar. Milli tarihin onun ne bok olduğunu bilmiyorum, yemin ederim. Herhalde şu vardı ya arkadaşlar, animedeki o yaratık olabilir.
O olabilir. Bakalım resmi belki vardır. Sword diyor ama. <laughs> Sword diyor ama bu. Sportif Sword diyor. E ne yaratık bile değil ya. Bak Cartoon Cat mesela abi ya. Yemin ederim Cartoon Cat olmak çok hoşuma gidiyor. Bize kaç Robux'muş? Evet. Oğlum yetmiyor ki para. Run force. Abi ben arkadaşlar iki yüz Robux alacağım. Kendimize karakter yapacağız. iki dolara iki dolar. iki doları inşallah azal. Gördünüz mü? Birden değişti ekran. Nasıl oldu lan o? Evet yine. Oo bak benim dediklerimi yapmışlar ama işte arkasına geçmemişler. Ya ben arkası. Oo evet biri geçmiş herhalde oraya, arkaya doğru yöndü. Evet siren kafa olmak gerçekten çok para istiyor. bin yedi yüz yani. Ben hayatta buna para vermem. Para da para da verdirmem. Evet shop. Shop. Makine yok. Merhaba. Benim benim beynime sıksana ha. Sık lan. Sık. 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 Sık lan. Eee sıkamadı işte. Ha, düşük kaliteli kız. Kendine Robux al lan gerizekalı. Bak işte bunu diyorum. <laughs> Bu ne lan? Nasıl bir yaratık? Arkadaşlar bence bunun ne olduğunu ben biliyorum. Bu bir tane animedeki yaratıklar, çıplak yaratıklar vardı ya, onlardan küçüklerinden sırtlarına biniyorlar. Kullanıyor. Bak öyle çok az canı varmış çünkü. Canı çok az yani o yaratık. Buraya meteor düşmüş. Kimin meteoru bu? Kimin kocası bu? Arkadaşlar o şarkı, şarkı aslında o şarkı kaç yıllar geçti batması. Çok çok eski bir, yani o kadar eski değil bir şarkı ama kimin kocası bu, o artık bitti yani, bir daha çekmiyorlar çünkü artık sevilmiyor. Sonra bir de TikTok TikTok manyak kimin salçası bu diye sesler çıkarıyor gerizekalı ya. Kimin domatesi bu? Bir de sonra da onun yeni bir montajını yapmış. İlk güzelinden daha kötü olmuş. Kimin bu domatesi ne lan? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Adam bütün her şeyden domates vuruyor. Götünden her şeyi atıyor ya. O adamın belki bileniniz vardır TikTok'tan. Kimin domatesi bu? Allah'ım ya Rabbim ya. Yani beğeniliyor evet, şimdi bir şey demeyeyim ama yani o kadar da saçma bir şey yani. Daha daha saçma saçma saç saçma sapan şeyler çek, çek, çeken TikToker'lar da var, çekmeyenler de var yani. Daha daha usturuplu şeyler çekin yani, ben bunu bahsetmek istiyorum.
Sen de böyle saçma sapan şeyler, yani nereye kadar gidebilir yani bu çektiğin şeyler? Kimin kocası? Abi ben buraya çıkmak istiyorum ama içine girmiştim zaten, çıkmama gerek yok. Bak şuradan. Abi ben bunun içi var zannettim arkadaşlar, bakın. Ben bunun içi var zannettim, ne güzel böyle içi girelim böyle jacuzzi var. Jacuzzi'de dans edelim dedim. Ama jacuzzi'de nasıl bir, nasıl bir stil? Böyle bu. Oo, vurdum sana. O, o silahı bir çıkart var beni de. Kimin kocası bu? Sık sık sık. Sık hadi sık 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 sık. Ne oldu lan? Mert git. Gel lan Yusuf. Gel lan buraya. Gel lan buraya Mert. Gel lan buraya. Kaçma. Cumhurluk kana atladım. Kana atla. Ne oldu lan az önce? Ne oldu lan az önce az önce? Az önce ne oldu? Düştüm az önce bir yere ama nereye düştüğümü bilmiyorum. Evet, bayağı bir Türk var gene arkadaşlar, ben gene konuşmayacağım. Bazıları gerizekalı çıkabiliyor böyle. Tam sataşmalık istiyorlar ama işte Roblox onu engellediği için ben de Roblox'u dinliyorum ve annemi de dinliyorum. Olsam yapmazdım. Ben de hiçbir şey yazmıyorum ki zaten arkadaşlar. Yazmış mıydım lan? Ha bir kere birine, videoda bir kere birine yazdım sanki ya. Hayır, videoda birine birine yazdım ya. Eski projemin hesabımı biliyorsunuz değil mi? Vay be eski günler. O hesap hala duruyor ya. Kaç gün geçmiş biliyor musun aradan? O yüz gün geçmiş. otuz gün geçmiş pardon. Vay be. O kanalını kapata, kapam, kapanma şeyi. Farklı belki abone olanlar abi yeni video çık, abi yeni video çık diye dileniyordur. Ama işte beni bulun ya, lamacun gücü. Yeni videolarım burada. Diğeri bozulduğu için eski telefonda zaten. Bu hesap zaten gitmez arkadaşlar. Bu hesabı korumalı aldım. Ben bir gerizekalı olduğum için antivirüs gerizekalı şeyini indirmişim. Bu bu işte onu indirdikten sonra daha çok virüs bulaştı. Ne ne lan?
Bilme konuşuyor lan. Arkadaşlar sesimi duyabilir misiniz? Arkadaşlar mikrofonunu açmış biri ya. Açma lan mikrofonunu. Bak arkadaşlar bak mikrofon açma özelliği geldi. Bu, bu kız açmış herhalde bilmiyorum. Oy, abi sıktım sana böyle abi affedersin. Dersin yanlışlık olmasın. Yanlışlık olmasın. Az önce bir ses açmıştı ya. Konuşsana lan bir daha. Arkadaşlar ben de mikrofon açacağım işte. Kim açtığını bilmiyorum ama bakacağım işte şimdi. Kim açtı lan? Yazmıyorum işte. Boş ver. Oo, Baçon. Gel gel oğlum üzülme gel. Seni valla Baçon çok güçlü arkadaşlar. Baçonun dişlerini bu silahla gebertirim. Ya Bacan gel yavrum. Buradan kadın çıkan senden. Gel buraya. Bacan. Adamın dibisin. Gel sana biraz. Gel sana şöyle bir şey yapayım. Bacan adamın dibisin. Ben seni vurmak istemiyorum. Bacan denizin içine bakıyor. Ben de araştırıyorum işte. Lan. O silah mermisi değişti, yeri değişti. Lan nasıl oluyor bu? Bak silahın yerini değiştirebiliyorum. Hop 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 hop. Az önce otomatik olarak sıkıyordu. Şimdi nereye sıkıyor? Ben de atacağım, dur. Ölmeyi çok istiyorum. Nasıl öleceğim acaba? Dur deniz, denize düşerek. Belki denize düşmem, belki taşa düşerim. Belki göt kırılır. Uh, uh, uh. Evet denize düştüm. Pardon düşmemiş, taşa düşmüşüm. Taşa düşmüşüm. Oh, oh, Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır. Lan silah var bir de. Arkadaşlar silah var. Abi silah var. Aa. Terbiyesiz. Nasıl çıksa böyle. Evet, burası böyle. Burası Süleyman abilerin mekanı. Süleyman abiler burada hep görüşürüz. Bunu duydunuz. Bak, görüyorsunuz mu? Bir ses açıyor ya. Açma lan şu sesi. Bir ses açıyor arkadaşlar. Bir ses açıyor ama kim açtığını bilmiyorum. Açsın bakalım, konuşsun. Benim mikrofonum yok. Ayarlarım, girerim yeniden. Ne açıyorsun lan mikrofonlarımı? Burası oyun lan derim. Sonra dava açar ya, boşver. Salaklar çok dolu ya. Dengesi çok dolu ya bu Roblox'ta arkadaşlar. Dengesizin çoğu bu Roblox'ta ya. Ben birine mesela selam diyorum, adam bana öküz diyor. <laughs> Bu ne lan yani? Şimdi ben sana kötü bir şey mi dedim? Gerizekalı. Gelmeden ona yani şimdi küfür etme yani. Peki, sarı tişörtlü. Evet, merhaba patron. Ben şöyle bir senden uykuya kalacağım. İşte R P G yediyi ver lan. Ah, hep bir silah alıyorum zaten. Abi Y P G yediyi niye vermiyorsun ha? Abi niye silahın mermisi yerini değiştirdi ya bu? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu sıkıntıdan sonra videoyu artık sonlandıracağım. Bakın Fener'de bir sıkıntı yok. Olsun. Sıkıntı değil, koşma. Koşma Robux'ta verelim. Bak yürüme pardon. Değişik bir yürüme bu. Bedava paraya girme veriyor. Hem de kalıcı. Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Like atmayı, kanala abone olmayı, bir ses açma gerizekalı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Silah mermisini değiştir.